Kelimeler ve Kimyasallar. Süleyman Seyfi Öğün. Geçenlerde yine bir kadına şiddet hadisesiyle karşılaştık. Adamın biri kendisinden ayrılan ve barışma teklifini reddeden eski nişanlısının yüzüne kimyasal atmış ve ağır yaralanmasına sebep olmuştu. Kızcağızın hayatını karartan bu hadisenin dramatik boyutu üzerinde durmayacağım. Beni asıl sarsan sanığın emniyette verdiği ifade oldu. Kelimelerin yapamayacağını kimyasalla yaptım diyordu. Çok sarih olarak anlaşılıyor ki bu şahıs duygularını ifade etmek istemiş, lakin tıkanmış ve şiddette karar kılmış. Evvel emirde kabul etmek lazım gelir ki insanların duyguları her zaman kelimelerde karşılık bulamıyor. Hakikatte sözün bittiği yerler anlar var. Şiir ki kelimelerin en ince tornalardan geçirildiği bir sanattır, biçare kalabiliyor. Hatta şairler arasından bunu itiraf edenler çıkabiliyor. Mesela Orhan Veli'nin Anlatamıyorum şiirinde dile getirmeye çalıştığı kelimelerin kifayetsiz kaldığı durumlar, anlar var. Bazı çevreler bu kifayetsiz durumlarda müziğe dikkat çeker. Evet, müzik bilhassa da sözsüz olanları mesela Aldous Huxley'in işaret etmiş olduğu üzere anlatılmayanı anlatmaktır. Medeniyet kaygısı da bir bakıma kelimelerde karşılığını bulmayan ve bu sebeple insanı baskılayan duygularla başa gelme kaygısıdır. Her medeni durum kaçınılmaz olarak ahlak kaideleri üzerinden bir disiplina oluşturur. Ama sadece disiplin bu kaygıyı gidermeye yetmez. Hatta mesele sadece ahlaki disiplin olarak kalırsa boğucu bir tesir doğurur ve iki yüzlü tepkimelere sebep olur. Medeniyetin sert yüzünü oluşturan disiplinden hariç olarak onun yumuşak yüzünü anlatan estetik bir şekillenme göstergesi biraz da bunu telafi etmek, dengelemek için olsa gerekir. Şiiri ve müziği olmayan medeniyet yoktur. Çünkü eğer söz ve ses sanatlarıyla karşılık bulmazsa o duygular insanları ele geçirir ve çok defa başkaları için zarar doğuracak, beraber yaşama düzenini bozacak tuhaf davranışlara sürükler. İnsanların sevdikleri tarafından terk edilmesi çok sık rastlanabilen bir durumdur. Şairler de bu terk edilmişlik duygusunun üzerine sayısız şiirler yazmışlar, bu dramatik halin nasıl karşılanacağını ince ince anlatmışlardır. Mesela aklıma Bağdatlı Ruhi'nin o muhteşem dizeleri geliyor. Sevgilisini elinden alan rakibine şöyle sesleniyor Bağdatlı Ruhi. Künci mihnette rakiba bizi tenha sanma. Yar ger sende yatursa elimi bende yatur. Edebiyatçılardan izin alarak ifade etmeye çalışayım.
Meali kabaca galiba şu: Ey rakibim, içine itildiğim ızdırap köşesinde beni yalnız zannetme. Eğer sevgili senin kolunda uyuyorsa, acısı da benim sinemde yatıyor. Bağdatlı Ruhi insanlara sevgili için elem çekmenin ona sahip olmaktan daha yüce bir duygu olduğunu anlatıyor. Fuzuli, Leyla ve Mecnun'da Mecnun'un Leyla'ya kavuşması kabilken oradan derhal uzaklaşmasını anlatır. Başka bir şiirinde ise aşk derdiyle hoşem, el çek ilacımdan tabip, kılma derman kim, helakim zehri dermanındandır diyor. Meali şu: Aşk derdiyle hoşnudum ey tabip, yaramdan elini çek, bana derman olarak hazırladığın merhemlerdir asıl beni helak edecek olan. Eski divanlarda bunun gibi sayısız şiir var. Çıkar ve sahip olma tutkusuna şartlanmış olan modern insanlar, bu kadim şiirlere rastladığında muhtemelen onlara karikatür muamelesi yapar. Bunlar züğürt tesellisi der geçer. Zaten modern eğitim tarihimiz evvela bu şiirleri milletin, affedersiniz, ulusun kalkınma azim ve kararlılığını çelmeleyecek birer uyuşturucu olarak alay konusu haline getirip lanetledi. En beteri kurucu kadrolar bu şiirin dili olan Osmanlı Türkçesiyle oynadılar. Daha sonra gelen muhafazakar iktidarlarsa güya ihya etmek adına onları kaba saba müfredatların içine sıkıştırdılar. Nesillere yeniden o zevki kazandırmak değildi bu. Hasılı duygularımızla nasıl başa çıkacağımızı öğreten çok büyük bir hazine göz göre göre çarçur oldu gitti. Kelimeler kifayetsiz kalabilir, anlarım. Tavsiyem müziktir. Ama kelimelerin fukaralaşması, kifayetsizleşmesi, ifade kısırlıkları başka bir şey olmalıdır. Türklerin de meselesi bu. Geri dönüş mümkün mü? Bunun bana çok zor göründüğünü ifade etmeliyim. Yeni iletişim teknolojisi bunu neredeyse tekmil boşa çıkarıyor. Neo-hiyeroglif bir evredeyiz. Emojiler kelimelerin yerini alıyor. Jacques Ellul'ün mühim kitabının başlığı artık hayatımızın bizzat kendisi oldu. Sözün düşüşünü, itibar kaybedişini idrak ediyoruz. Hakikatin saltanatı sona erdi. Kaba bir gerçeklik içinde yaşıyor, somut olarak beş duyumuza karşılık gelmeyen hiçbir şeye inanmıyoruz. Kelimelerin kahir ekseriyetini kaybetmiş bir millet olarak bu hali başka milletlerden daha katmerli yaşamakta olduğumuzu kabul etmeliyiz. Kelimelerin sönümlendiği bir dünyada kimyasalların onun yerini almasını çok da yadırgamamak lazım. Sadece bu sanık için değil, trafikte kanlı bıçaklı olan, sitelerde, sokaklarda, parklarda birbirine giren, her gece televizyonlardaki tartışma programlarında futboldan siyasete, ağızlarından köpük saçarak bağıra çağıra konuşan adamlar da bu kimyasal dünyanın birer parçası. Kimyasallar sadece çevreyi ve bedenlerimizi tahrip etmedi. Zihin ve dil dünyamız da bundan nasibini aldı.